Arıyorlar, Ankara'yı arıyorlar. Ya yapacak bir şey yok çünkü sistem Ankara'ya bağlı, hat arızası, P T T hatları açtığı anda biz zaten çalışıyoruz. Yani açmadığı müddetçe mesela iki gün olan zaman da oldu.
Evet.
Bu
Ama ilk zamanlardı. Şu anda pek olmuyor değil mi?
o şimdi hatlarda değişiklik yapılıyor. Değişiklik yapıldıkça düzeliyor. Ee, o nedenle bu gibi durumlarda lütfen sabırlı olsunlar. İşlerini çözeceğiz. İzmir'de vatandaşlarımız kesinlikle tapuya elini kolunu sallayarak gelsinler. Problemsiz bir tapu çalışmasını bu bölgede yürüteceğiz. Kimse hiç endişe etmesin. Biz buradayız. Dediklerimizi yapacağız.
Ben yapamazsam giderim dediniz. Yaptım kalıyorum diyorsunuz. Sizi kutluyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyiciler, programımızın sonuna geldik. Mehmet Baş aramış. Süleyman Yalçın ikinci sorusunu sormuş. Bornova'dan Mesut Hayran, Hüdayi Emer Karabağlar'dan Murat Gürhan, Serpin Yıldırım mail göndermiş. Ancak süremiz bu kadardı. Programımızın tekrarını yarın on dörtte Ege T V'de izleyebilirsiniz. on dörtten sonra da ege meclisi nokta com'dan, internet sitesinden sürekli izleyebilirsiniz. Sormak istediğiniz teknik soruları da oraya bize de atabilirsiniz. Tapu Kadastro Bölge Müdürlüğü'nün adresinden de sorabilirsiniz. Güzel bir akşamdı. üçüncü Bölge Müdürü, Tapu Kadastro üçüncü Bölge Müdürü Burhan Usta'yla güzel bir program oldu. Dolu dolu bir program oldu. Önümüzdeki hafta görüşünceye dek hoşça kalın, dostça kalın, iyi geceler diliyorum.